Yeni bir videoyla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere annem karnıbahar turşusu kuruyor ama değişik bir şekilde. İlk öncelikle arkadaşlar karnabaharı marketten iki tane karnabahar aldım ben gidip. Daha sonra anneme getirdik. Annem bunları ufak tefek parçalara ayırarak yüzlerinde bulunan siyah lekeleri aldı arkadaşlar. Daha sonra işte bu temizleme işlemini yaptık yine tekrardan. Ufak tefek kontrolleri hallettik. Biz nasıl yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar kırmızı pezik kökünün suyundan yapacağız bunu. Gördüğünüz gibi şimdi temizlikleri falan yine kontrolleri yapılıyor. Ufak tefek parçalara ayrılıyor. Bu parçalara ayrılma işlemi bitince şimdi geçiyoruz. Üstüne biraz sıcak su ekleyeceğiz. Biraz dediğim bir demlik sıcak su ekleyeceğiz. Bunun nedeni sıcak suyu eklediğimizde üstünde bir pislik ve falan varsa ve bunun kötü bir tadı vardır ilk başta karnabaharın. Onu atması için ufaktan çalkalıyoruz arkadaşlar hepsinin karışması için. Mutfağın bu durumuna pek şey yapmayın. Aceleyle olmuş bir işlem bu şu anda. Bunu yaptık, yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra üzerine birazdan göreceksiniz. Üzerine geçecek kadar soğuk su ekliyoruz sıcak suyun üzerine ve üzerine elma sirkesi ekliyoruz. Daha iyi temizlik yapabilmesi için. Üzerine geçecek kadar soğuk su ekliyoruz arkadaşlar sıcak suyun üzerine. Daha sonra suyumuzu ekledikten sonra iyice bunun suya karışmasını ve temizlenmesini sağlıyoruz karnabaharımızın. Karnabahar iyice temizlendikten sonra yapacağımız ilk işlem bu suyu dökmek. Fazla bekletmiyoruz. Ortalama 30-40 saniye bekletiyoruz. Bu suyun hepsini döküyoruz. Bu suyun hepsini döktükten sonra kırmızı pezik kökünden elde ettiğimiz suyu, bakın kıpkırmızı, kan kırmızısı resmen. İçine gıda boyası atmışsın gibi. Bu suyu döküyoruz üzerine. Bu suyu döktükten sonra suyun içerisinde pezik kökünden kalan ufak tefek parçalar var. Biz bunları alıyoruz burada. Yanlış anlamayın. Bunları alıyoruz arkadaşlar. İyice temizliyoruz. Temizledikten sonra bunun iyice bu kırmızı suya içine girmesini sağlıyoruz. Çünkü hepsinin bu kırmızı suyu emip bu beyaz karnabaharın kıpkırmızı olmasını sağlamamız gerekiyor. Daha sonra bizim bildiğiniz gibi sarımsak, kırmızı pul biber ve kaya tuzundan bir sosumuz var. Onu koyuyoruz üzerine robottan geçirilmiş haliyle. Onu koyduktan sonra arkadaşlar yine karıştırıyoruz. Karıştırma işleminden sonra ağzını kapatıyoruz ve 15 gün boyunca böyle kaldıktan sonra hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere.